Selamlar. Günlük ilaç gibi cümlelerimizi kurmaya devam ediyoruz. 7. bölümdeyiz arkadaşlar. Hemen gidelim bu bölümümüze. Şöyle okuyalım baştan. İtalya'da işletmelerden temel tedarik zincirleri hariç tüm işlemleri kapatmaları istenmiştir. Hastane, yol ve demir yollarında çalışanlar dışında inşaat sahalarındaki çalışmalar durdurulacaktır. Tüm açık hava haftalık pazarları askıya alındı. Evet, birkaç tane cümle görüyorsunuz. Şimdi bu küçük metnimizi çevirelim arkadaşlar. Birinci cümleden başlayarak. Evet. Şimdi İtalya'da işletmelerden istenmiştir. Bakın, İtalya'daki işletmeler istemiyor. İtalya'daki işletmelerden isteniyor. Yani burada bir ne var? Passive voice tabii ki edilgen ifade var. Bu edilgen ifadenin özne konumdaki ifadesi de şu. Şu işletmeler. Öyle değil mi? İşletmelerden istenmiştir. Evet. Yani işletmeler özne konumunda olacak. Passive voice'daki cümlede istemek de yüklem konumunda olacaktır. Evet. İşletmeler businesses, istemek ask'i kullanacağız ve bunu hangi tense'te yapalım? Bunu present perfect tense'te yapalım. Bunu da passive voice'a çevirelim. Hadi bakalım başlıyoruz. İşletmeler diyoruz. Evet. Ya da İtalya'daki işletmeler diyelim. Kısadan oradan halledelim. Businesses. Businesses. Evet. İşletmeler in Italy. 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 Şöyle. Evet. Ülkelerde DD anlamında in kullanıyoruz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Businesses in Italy. Evet. Şimdi present perfect tense'in passive voice'unu yapacağımızı söylemiştik. Burada have ya da has'i kullanacağız. Çoğul olduğu için özne konumdaki ifade have alacaktır bu. Have. Passive voice nasıl oluyordu bu tense'te? Have artı been artı fiilin üçüncü hali. Fiilimiz ne? Ask. Ask. İstemek ve benzeri anlamlara gelmektedir zaten. O zaman asked oluyor. Ed takısı aldı. Ask fiili. Evet. Şimdi şunu da yazdık. Özneyi de yazdık. Yüklemi de yazdık. Şimdi ne yapıyoruz? Yüklemden sonrasını sondan çevirmeye başlıyoruz. Kapatmaları istenmiştir. Tüm işlemleri kapatmaları istenmiştir. Yani ilk olarak burada ask'ten sonra kapatmaları istenmiştir diyeceğiz. Bunu to infinitive ile bağlayalım. Kapatmalara bakın. M, ma gördünüz mü arkadaşlar? Ma ışmaktan bir tanesini alıyor. Yani burada isimleşiği bu kapatmak fiili. Close fiilini kullanalım. To close olsun. Evet. Kapatmaları istenmiştir. Gördünüz mü? To close neyi ama? Tüm işlemleri. Şimdi sırada tüm işlemler var. All işlemler, işlem anlamında operation'ı verelim.
All operations. Tüm işlemleri. Evet. Şurayı da yazdık. Bakın burayı da yazdık. Sırada hariç var. Hariç, den başka anlamlarında burada birkaç tane edat yazabiliriz arkadaşlar. Excluding. Excluding. Burada kullanılabilir. Edat olarak tabii ki biz bunları tercih ediyoruz. İşte den başka, nın haricinde, den hariç gibi düşünebilirsiniz bu edatları. Expecting mesela. Excepting şu şekilde. Excepting şekilde arkadaşlar. Expect demiyoruz değil mi? Expect dediğim zaman ummak, istemek, arzu etmek anlamına geliyordu. Onu karıştırmayınız. Tabii yazılışları benzer olabilir arkadaşlar. Excepting şekilde bu hariç anlamında kullanıyoruz bunu. Apart from mesela ekleme bağlaçlarından zaten bunu biliyoruz. O bölümde de işlemiştik hatta. Orada apart from, aside from, işte in addition to ve benzeri vardı değil mi? Den başkanın haricinde anlamında tabii ki biz de bunu kullanıyorduk. Out of da mesela kullanılabilir. Out of daha çok işte neyle kullanılır? Dışında anlamında değil mi? Out zaten dış anlamına gelmektedir. Bu edatları da tabii ki bilirseniz sizler için faydalı olabilir arkadaşlar. Bizim için excluding kalsın. Excluding neyin haricinde bakalım? Temel tedarik zincirleri. Evet, temel anlamında burada essential'ı verelim. Tabii zorunlu, temel anlamında kullanabilirsiniz. Şu şekilde yaparsak olur herhalde. Essential. Evet, tırnak işaretini de koyalım. Şu şekilde. Evet, essential. Essential tedarik zincirleri. Tabii tedarik zincirleri işletmeci arkadaşlar daha rahat bilebilirler arkadaşlar. Neydi? Supply chain değil mi? Yani supply tedarik anlamında orada. Chain de zincirler anlamında. Supply chains. Supply chains. Hatta tedarik zinciri yönetimi diye de bir ders var değil mi arkadaşlar? Supply chain management diye. Evet, her neyse noktamızı da koymuş olduk bu sayede. Bu cümle passive voice ile birlikte yapılmış oldu ve present perfect tense'in passive voice'unu uyguladık burada gördüğünüz gibi. Evet, nasıl hareket ettiğimi de gördünüz arkadaşlar. İkinci cümle şu olacak. Hastane, yol ve demir yollarında çalışanlar dışında, bakın dışında, inşaat sahalarındaki çalışmalar durdurulacak. Evet, malumunuz İtalya'da şu an ciddi olaylar oluyor gerçekten bu pandemiden dolayı. Her neyse, şimdi durdurulacak diyor. Bakın durdurmak fiilidir bu değil mi? Durdurmak, stop fiilini kullanırsak eğer durdurulacak dediği için orada will future'ın neyini kullanacağız arkadaşlar? Passive voice'unu kullanacağız değil mi? Bakın durdurulacak diyor. Edilgen ifadeye dönmüş yine. Bu ikinci cümlede will future'ın edilgen passive cümlesini yapacağız yani. Özne konumdaki ifade ne? Hastane, yol ve demiryollarında çalışanlar dışında Bu ifade başka bir ifade. İnşaat sahalarındaki çalışmalar durdurulacak. Yani şu ifade özne, durdurmak yüklem. Hemen yazıyorum. İnşaat sahalarındaki çalışmalar. Başlıyoruz. Sahalarındaki diyor arkadaşlar. Onu mesela şurada inşaat sahaları, inşaat anlamında building ile verelim. Sahalar anlamında, yani yerler anlamında, inşaat yerleri anlamında site ile verelim onu. Şöyle building sites dersem bunu on'la vermiş olurum. DD anlamında da şurada. O zaman çalışmalar diyelim ilk olarak. Works on building sites, değil mi? Evet. Alanlar, bölümler, işte sahalar anlamında site'ı kullandık arkadaşlar. Tamam. Works on building sites. İnşaat sahalardaki çalışmalar oldu. Şunu yazdım. Çalışmalar. Şimdi will future'ı koy. Will future'ın passive voice'ı nasıl oluyordu? Will artı be artı fiilin üçüncü hali. Be'yi yazdım. Fiilimiz ne? Durdurmak fiili durdurulacak olacak. Stop. Stopped. Şu şekilde çift P ile bunu ed takısını eklemiş oluyoruz arkadaşlar. Tamam. Yazdım mı? Yazdım. Özne yüklemi yazdım. Şimdi gelelim. Neyi durduracağız biz? Bakın şurada. Hastane, yol ve demir yollarında çalışanlar dışında. Sadece bu ifademiz kaldı. Yine dışında anlamında bakın. Yukarıda excluding yazmıştım, gördünüz mü? Burada da yazabiliriz. Ya da farklı bir edatta kullanabiliriz. Haricinde, dışında anlamında, değil mi arkadaşlar? Burada da apart from'u kullanalım. Apart from, evet, şimdi hastane, yol ve demir yollarında çalışanlar. Evet, çalışanlar. Şimdi burada farklı bir ifade var. Bu çalışanlar, çalışan insanlar deseydi orada people'ı koymam gerekiyordu. Ama çalışanlar dediği için burada bakın burada bir gizli ne yapan kişi var, değil mi arkadaşlar? O yüzden de burada bu kişileri belirtmediği için those diyorum buraya. Yani orada çalışan insanlar anlamına geliyor. Tamam, bunu bu şekilde anlayabilirsiniz. Evet. Şimdi hastane, yol ve demir yollarında diyelim. D'de anlamında yine onu verelim burada. Çünkü o yine site diye tabir ettiğimiz o bölümlerde çalışanlar diyoruz arkadaşlar. Those on diyorum. Hospitals, hospitals, virgül, yol, roads, roads, virgül, and demir yollarında, railways, railways dedim. Noktayı koydum. Evet. Yine bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar yine aynı sistemle yukarıdaki cümleyi yaptığım gibi ikinci cümleyi de yapmış oldum.
Siz yine burada notlarınızı aldınız. Önemli kelimeleri, yapıları kaydettiniz arkadaşlar. Ben son cümleye gidiyorum. Tüm açık hava haftalık pazarları askıya alındı. Tamam, yine bunu present perfect tense'le verelim arkadaşlar. Tamam mı? Yani devam edecek gibi eylem ki öyle de hissediyoruz. O zaman askıya alındı diyor. Askıya almak fiili suspend'i kullanalım burada. Yani ara vermek, kesmek anlamında, askıya almak anlamında, durdurmak anlamında suspend'i kullanalım. Ama yine edilgen ifade olacak. Yine burada passive voice olacak. Bu sefer yine şurada yaptığımız gibi present perfect tense'in passive voice'unu yine yapalım. Hadi bakalım. Özne ne? Tüm açık hava haftalık pazarları. Özne bu olacak. Yine have been suspended diyeceğim. Noktayı koyacağım. Tüm anlamında all hemen verdim burada. Şimdi şöyle yapalım. Tüm açık hava. Açık hava zaten biliyoruz. Open air şeklinde. All open. Şöyle tire çekiyorum. Air diyorum. Bakın açık hava aldı. Gördünüz mü? Open air. Açık hava. Mesela açık hava konserlerinde dediğimiz gibi open air concerts şeklinde. Zaten onu da o şekilde yapmış oluruz. All open air haftalık. Haftalık weekly. Week hafta demek. L'ye ekini getirirseniz burada haftalık anlamını verirsiniz. Haftalık pazarlar. Pazar market. Pazarlar dersem market olur. Tamam. Özne konumdaki ifade yazılmış oldu. Şimdi yine çoğul ve yine burada yardımcı fiil have alacaktır. Have'den sonra been'i getiriyorum. Ve artık tek kalan askıya almak fiili suspend kalıyor. Suspend yazdıktan sonra cümle bitmiş oluyor. Suspend askıya almak, ara vermek, kesmek, durdurmak anlamlarına gelmektedir. Suspended dersem noktayı şöyle koymuş olurum ve cümle ve metin tamamen çevrilmiş olur arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.